1 Eylül 1915. Modern futbola birçok yenilik kazandıran Ken Aston doğdu.
Yugoslavya-Uruguay maçını mumla arayacağız. Bir İtalya-Şili maçı ki futbolun utanç duvarının aşıldığı maç.
1962 yılında Şili'de düzenlenen Dünya Kupası'nda ev sahibi Şili ile İtalya arasında oynanan maç Santiago Savaşı ismiyle bilinir. 2-0 Şili'nin galibiyetiyle sona eren bu skandal maç futboldan ziyade bir savaşı andırıyordu. Birbirine tekme tokat saldıran ve hakemin de üzerine yürüyen futbolcuların yol açtığı olayları engellemek için emniyet güçleri birkaç defa sahaya girmiş, sahada küçük çaplı bir meydan muharebesi yaşanmıştı. Bu maçın hakemi ise Ken Aston'du. İngiliz hakem Ken Aston'un bu maçta yaşadığı travmayı anlatmaya gerek yok. Fakat belki de yaşadığı bu travma sayesinde sahadaki oyunu çirkinleştirmeye çalışan futbolcuların önce uyarılıp daha sonra dışarı atıldıkları bir kural ortaya çıkmıştır. Çünkü Aston futboldaki sarı ve kırmızı kart fikrini ilk dile getiren kişidir. Bu fikri ortaya atarken de trafik lambalarından esinlenmiştir. Bu kural ilk kez 1970 Dünya Kupası'nda uygulandı.
1970 Dünya Kupası'nda perde açıldı. Sevgili seyirciler, şimdi hazırlanın. Futbol tarihinin ilk sarı kartı gelecek. Fragoso ile başlayan bir atak. Valdivia, Valdivia yerde fena düşürüldü. Hakem ilk sarı kartı göstermeye hazırlanıyor. Evet, 0-0 biten açılış maçının en büyük olayı ilk sarı kart.
1 Eylül 1976. Milli yüzücü Erdal Acet, Manş Denizi'nde yüzerek dünya rekoru kırdı. 7 yaşındaki bir çocuk gözleri önünde ağabeyinin boğulma tehlikesi geçirdiğini görünce ne yapar? Birçoğumuz bu durumun bilinçaltında olumsuz bir etki yaratacağını ve sonraki hayatında suya yaklaşamayacağını düşünürüz. Fakat 1 Eylül 1976 tarihinde Manş Denizi'ni 9 saat 2 dakikada geçerek bu alandaki dünya rekorunu 2012 yılına kadar elinde tutan Erdal Acet bunun tam tersini ispatlamıştır. Adana'nın Döşeme Mahallesi'ndeki su kanallarında babasının koltuk altlarına bağladığı su kabaklarıyla yüzmeyi öğrenen Acet, ağabeyinin yaşadığı bu olaydan çok korkmuş fakat yüzme hevesinden asla vazgeçmemiştir. Sonuç, 26 yıl kırılamayan bir rekor.
1 Eylül 2013 Petank Şampiyonası'nda ilk madalya. 30 Ağustos 1 Eylül tarihleri arasında Fransa'nın Montauban kentinde yapılan Dünya Gençler Petank Şampiyonası'nda altın noktada bronz madalya kazanan Ahmet Musa, bu disiplinde ülkemize ilk madalyasını kazandıran sporcu olarak tarihe geçti. 1 Eylül 2016 VAR ilk kez bir hazırlık maçında denendi. Video hakem sistemi, yani kısaltılmış adıyla VAR. Özellikle 1966, 1986 ve 2010 Dünya Kupalarındaki bazı maçlarda yapılan kritik hakem hataları sonrası üzerinde çalışılmaya başlanmıştı. Hakemlerin tartışmalı olduğu düşünülen pozisyonları saha kenarında kurulan sistemle yeniden izleyebildiği bu teknoloji ilk kez İtalya ile Fransa arasında oynanan hazırlık maçında denendi.